Herkese merhaba, ben Duha Sena Oskay. Tüm dünya üç Kasım'da gerçekleşecek olan Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçiminin sonuçlarını merak ediyor. Etmeli de. Revize olan uluslararası ilişkilerden tutun, Doğu Akdeniz'deki krize kadar ekonomiyi, dünya siyasetini ve bloklaşmaya başlayan ülkeler diplomasisini etkileyecek bir seçim sonucu ile karşı karşıya kalacağız. Real Politics tarafından yapılan ankete göre Demokrat Başkan adayı Joe Biden'ın mevcut başkan Donald Trump'ın yedi virgül iki puan önünde olduğu görülüyor şu an için. Bu seçimlerde bizi ilgilendiren en önemli konu ise bu iki adayın dışpolitika ve özellikle Türkiye ile ilişkilerinde hangi yolu çizdikleri. Peki Trump ve Biden'ın dışpolitika yöntemleri nelerdir? Seçim öncesi söylemlerinden ve tavırlarından da yola çıkarak dış politikadaki farklılıklarını özetlemek istiyorum. Joe Biden, Demokrat Parti'nin başkan adayı gösterildiği zaman Amerika'yı yeniden inşa etmek amacını taşıyan eskisinden daha iyi inşa etmek sloganı ile yola çıkmıştı. Trump'ın diplomasi hamlelerinin sıra dışı geldiği birçok olaya şahit olmuştuk. Bu açıdan Biden'ın bu sözleri aslında yeni değil, eskiye dönüş anlamı taşıyor. Ancak gerek Türkiye-A B D ilişkileri olsun, gerekse revize olan dünya sistemi dört önceki A B D'yi ve uluslararası arenayı yerinde bulamayacak. Biden, Trump ile birlikte Amerika'nın literatüründen kalkan diplomasisini, ki birçok farklı diplomasi girişimlerini gördük Trump'ın, bunu yeniden canlandırmak amacıyla girişimlerde bulunmayı hedefliyor. NATO ülkeleriyle kuracağı daha samimi ilişkilerle patronun aslında kim olduğunu belirtmeyi amaçlıyor. Bu durum Avrupa Birliği ülkelerine yaramasıyla birlikte ayrıca Trump'ın Türkiye ile kurmuş olduğu ve hep dile getirdiği dostluk ilişkisini yıkarak Türkiye'yi kontrolü altına alan bir Amerika olmak istiyor. Bunu geçtiğimiz aylarda gündem olan New York Times editörleriyle gerçekleştirdiği mülakatta Türkiye ile ilgili hadsiz ve tehditkar açıklamalarında görmüştük. Trump son on yılda Çin'in artan teknoloji ağının getirmiş olduğu ticaret savaşında Çin ile olan ilişkilerini istediği alana yönlendiremedi. Üzerine tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgının faturasını da Çin'e kesti ve seçimlerde de etki yaptığı gerekçesiyle ilişkiler tam kopma noktasına geldi. İşte Biden toparlayıcı bir düzene sokmak istiyor Çin'le olan ilişkileri ve ayrıca Covid nedeniyle Dünya Sağlık Örgütü için ayrılan fonların kısıtlanması ve buna benzer paslanmış uluslararası örgütlerinin yeniden canlandırılması adına bir politika izleyeceğinin sinyallerini veriyor. Biden için şimdiden bir şey söylemek doğru değil çünkü göstermiş olduğu tavır ve söylemlerin doğrultusunda sadece belirli bir sonuca ulaşabiliriz. Trump'a bakacak olursak, başkan olduğu zaman dış politika açısından dönemin sorunlu bölgesi Suriye'deki DAEŞ konusunun ortasında buldu kendisini.
Obama döneminden Y P G P K K ittifakını da bir miras olarak aldı ne yazık ki. Seçim vaatlerinden biri D A Eş'i en kısa sürede bitirmekti ama bunu başaramadı. iki bin on yedi yılının Mayıs ayında Pentagon'a Y P G'ye doğrudan silah yardımı yapılması konusunda resmen izin verdi ve Suriye'nin kuzeyinden Amerika askerlerini çekene kadar örgüte yaptığı yardımlarla öne çıktı. Rakibi Biden'ın dünya liderleriyle baş edemeyecek bir isim olduğunu savunuyor Trump. Ee, özellikle Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a örnek gösteriyor bu konuda. Trump'ın Ankara ile en gergin düştüğü e, konu ise Rahip Brunson konusuydu. O dönemdeki yaptığı açıklamalarında Brunson'ın serbest bırakılmasının kendisi için çok önemli olduğunu ifade etmişti. Türk düşmanı Biden ile diplomasiyi yok sayan Trump arasında gerçekleşecek seçim sonuçlarını merakla bekliyorum. Dünyayı etkileyecek bu seçim sonrasında Doğu Akdeniz ve benzer kriz süreçlerinin de yeniden şekilleneceği öngörüsündeyim. Ee, tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.